Evet sevgili dostlar, Arcana Camelia'ya hoş geldiniz. Bolluk, bereket, şans, sağlık, şifalar üzerimize olsun diyelim ve yeni bir açılıma geçelim. Yeni açılımımızın konusu yeni ay. Bu yeni ay on iki burca neler getiriyor, neler götürüyor, neler yaşayacaksınız? Bunlarla ilgili bir açılım yapalım. Sevdikleriniz vardır, onların burçları vardır. Lütfen sonuna kadar dinleyiniz. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Takip etmeyenleriniz varsa o güzel parmaklarınızla aşağıdaki abone ol butonuna lütfen abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet, yorumları okuyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Güzel yorumlarınızı da eklemeyi ihmal etmeyiniz. Bakalım bu yeni ay tek tek burçlara neler getirecek? Lütfen videoyu dikkatli dinleyin. Çünkü bu yeni ay gerçekten hayatlarda dönüm noktası özelliği taşıyor. Etkilerini dört gün önce de hissetmeye başlayabilirsiniz. Bakalım bu yeni ay burçlara neler getirecek? Bakalım şimdi. Teraziler, yükselen teraziler. Bu yeni ay size neler veriyor diyorum. Oh, çok şey veriyor size gerçekten de. Uzun zamandır, belki de birkaç yıldır bir dileğiniz var. Bu dileğiniz gerçekleşiyor. Bu videoyu yeni aydan önce izleyenler dilek tutsunlar. Dilekleri gerçekleşecek. Özellikle Merkür'ün sizi çok iyi desteklediğini, ikili iletişim yoluyla halledemeyeceğiniz hiçbir problem olmayacağını ve özellikle diyaloğa geçtiğiniz kişilerle çok iyi anlaşacağınızı görüyorum. Bazılarınız anlaşma ve sözleşmeler yapacaksınız. Sözleşmeler yenilenebilir. Bazılarınız yeni işe başlayacaksınız, anlaşacaksınız. Bazılarınızsa kontrat yenileme ile birlikte bu e, kira dönemi olabilir, kontrat yenileyebilirsiniz, ev alıyorsunuzdur, bir sözleşme imzalayacaksınız ya da yasal prosedürlerle uğraşacaksınız ama olumlu geçecek hepsi. Siz hiç merak etmeyin. Çok destekli bir yeni ay olacak size. Bolluğun, bereketin, şansın kapıları sizin için açılıyor. Lütfen dileklerinizi düzgün dileyin. Ayrıca bazılarınızın miras konuları gündeme gelecek. Bu miras konularından da güzel gelirler elde edeceksiniz. Yeni ay bunları aktif ediyor hayatınızda.